Evet, hepiniz selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere C S bir nokta altıda jailbreak'teyiz. Bugün komut vereceğiz. Uzun bir aradan sonra harbi komuta geçtim.
Mikrofon gitti. Tam giriş yapıyor öyle.
Alo, giriş yapıyor. Evet, uzun bir aradan sonra komuta geçtik. Harbi güzel bir komut videosu olacak. Bu arada ben şu an oynadığım serverda benden gelenler özel artı bir yetki verilecek, haberiniz olsun. Yani server'a gelirseniz direkt artı bir yetki alırsınız, haberiniz olsun. Server'ın I P'si açıklama kısmında var. Girip oynayabilirsiniz. Şimdi beyler kaç korumayız? üç koruma yeterli. Bir tane de ben varım, yeterli. Şimdi herkes bir gardiyandan hasar kartla çeksin. Biz isyan yemeyiz. İsyan atacak adam da geç. on beş tane kafes. Koruma silosuna kalın. on beş tane kafes. Oo, bizim her şeyimiz var. Hadi bakalım. Bu arada oyuna abi bir haftadır girmiyorum. Haydi bakalım. Oğlum biz isyan yemeyiz ha, ben size bir şey diyeyim mi? Harbi yemeyiz. E kardeşim kafeste görünmeyen infaz bu arada, kafeste görünmeyen infaz. Alo, sen ne yapıyorsun lan? Şöyle kafeste görünmen de indir abi. Şöyle indir. Tamam, sakin sakin. Boşa sıkmayın, kaldırdım bir.
İsyan
Kal oğlum bir dakika lan, ne oluyor?
etmenin mücadelede olmasın.
Alo. Hah, kaldırdım. Şimdi Arktel donuz var. Arktel oğlum donum var senin. Don. Arktel don beni vurdum bir. Arktel don beni vurdum iki. Arktel don beni vurdum üç. Şimdi korumalar don beni şöyle bir vurun, bekle. Don var. Gel oğlum gel. Sen çıktın oradan gel. Şöyle üst. Oğlum alo. Lan gel gel. Bekle bir dakika, sakin sakin. Koruma. Oğlum kaç koruma gitti lan? Şöyle bir hop. Koruma şurada. Oğlum lan ölmüyor ha. Öldü ha. Hele şükür ya. Spoy'a bak ya. Bize isyan atacak şimdi. Deseniz bu deve bu cüce. Bu deve bu cüce. Korumalar elleşmeyin. Bu deve bu cüce. Bu deve bu cüce. En sapanı vururum. Komutlarım geçerlidir. Oyun oynuyoruz. Cüce. En sapan öldü. Korumalar grab basmayın. Cüce en sapan öldü. Kardeşim donum vardı. Don boss, isyan boss, cüce en sapan öldü. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi oğlum isyan boz diyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Şimdi don boss, infaz boss, cüce. Don boss, infaz boss, cüce. En sapan öldü. Dere. Oy oy oy, vurun lan hepsini. Vurun lan, infazı ver. yirmi saniyede kazı yap. Yapamayan görünmeyen infaz. yirmi saniyede kazı. Hadi bakalım. yirmi saniye kazı silosuna gelmeye çalışmayın. Götü yiyen gelsin. Hadi bakalım. Koruma. yirmi kazı yapamayan görünmeyen infaz bu arada yok. Yapamadım, etmedim falan falan demeyin. Oğlum bir dakika, adam Glock'la girmiş. Hah. Bak bak manyaya bak, bıçaklıyor, şov yapıyor. Şimdi iki bir sıfır. Yapamayan görünmeyen infaz demiştik. Oy, şu yüz on beş yedi. Şunu vuralım abi, gel. Oo zınk. Oğlum bu kim lan? Osman Paşa gel lan, ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Alo. Öl kanka. Öl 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 öl. Oğlum bunlar ölmüyor, bir dakika. Kaldır isem oğlum. Yıl iki bin yirmi iki zaten, sakin olun. Şimdi şöyle bir girişimiz var. Koruma şurada, aha sana doğru geliyor. Onu indir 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 indir. İndir indir, ben duvardan. Ah tamam. Nerede oğlum bu, bir dakika. Tamam neyse. Şöyle bir kazıda yapamayan var mı? Kaldırdığın gibi donunuz var. En ufak kıpırdayanı vururum. Don Boss infazınız var. Don Boss, İrfan Boss. Şu reklamda orayın. beş saniyeniz var. Süreli beş saniye verdim. beş saniye verdim in. beş saniye verdim. Reklamda orada görülmeyen infaz. Şimdi alo oğlum İrfan dedik. Oha harbi.
<laughs> Şimdi Don Boss, İnfaz Boss, reklam dorayın, reklam dorayın. beş saniye verdim, beş saniyesi var. Görülmeyen infaz, reklam da orada, görülmeyen infaz beş saniye. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına seni? Ne yapıyorsun mübarek hoca, ne yapıyorsun mesela orada? Şimdi kaldırdım. Donunuz var, infazınız var. Bu deve bu cüce, bu deve bu cüce. Oyunun komutlarım geçerlidir. En yapanı vururum cüce. Haydi bakalım, en yapan öldü. Tamam, Don Boss, infaz boss cüce. En yapan öldü. En yapan öldü dedik. Dev ekran. Oy, şimdi kulvar kap bu kim? Mor. Sen şeye geç, şu kulvara geç. Turuncu sen de şu kulvara geç. Kaan sen de şu kulvara geç. Geç aynı kulvara geç. Şimdi siz de ikisinin karşınıza geçin. Geç karşınıza. Geç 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 karşınıza geç. Deagle sesiyle başlar. Deagle'lar önce başlayanı vuracağım. Don Boss, infaz boss başla. Hadi bakalım. İlk gelen takımı alıyoruz. Şimdi bak o graplayan korumanın Allah çarpsın. Bakayım grab. Neyse sizden adamlar yaptı. A K sesiyle başlar. Direkt ilk bir alıyoruz. bir iki üç. Hadi bakalım. Girdap bastı diyen var. Girdap ne oğlum, ne diyorsun lan? Şimdi mavi mi geldi, sarı geldi. Sen bir öl kanka. on beş saniye, yirmi saniye lazer. Hadi bakalım, yirmi saniye lazer. yirmi saniye lazer. Lazara geçmeyin infaz. Koruma var. Lazer dışını indir. Abi bize isyan atacak adam daha yok. Doğmadı diyorum. Doğmadı. Ben isyan yemem. Şimdi ooo sen ne yapıyorsun? Bir dakika bir dakika şunu indir lan. Bir de M P beş ile geliyor. Oo iki şu banı yapanı da indirelim abi. İndirelim. Sen böyle kanka. Bakayım öldün mü? Evet. Evet kanka izliyoruz. Evet kardeşim çok güzelsin. Sen ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun? Eee. Oğlum onun pingi var ne o? Oğlum gel lan buraya, gel gel. Hop. Oo lan. Lan oğlum sörfte birileri var. Gel gel sörfe gel, sörfe gel. O yirmi canım var, yirmi canım var, gel. Ya nasıl söylüyorsunuz lan? Sen onunu. Oğlum adam yanımdaymış lan. Geçtik sınıfa geç, hadi bakalım. yirmi saniye sınıf geç. yirmi saniye sınıf. yirmi saniye sınıfta gömülmeyen infaz. yirmi saniye sınıfta gömülmeyen infaz. Tamam, bir tane bomba geldi. Şimdi dört sınıfta gömülmeyen infaz bu arada. Gömülmeni vuracağım. Oy. Şimdi gel sınıfa söyleyeceğim. G dört söyleyeceğim. on saniye sınıf geç. Sınıfta yine gömülmeyen infaz geç. Oo sen oğlum ne yapıyorsun lan burada? Gel kardeşim çok iyisin. Evet çok iyisin. Tamam. Şimdi beş kaç saniye oldu? Şöyle vuralım. Bu Yusuf sen neden kill çekiyorsun oğlum, bekle. Onu bir evle. Şöyle bir çiziyorum bir dakika. Göremeyenler var mı? Kaldırdım. Gelsin sürülgem önüne gelsin ya da bir yere gelsin. Görebileceği bir yere geçsin. beş saniye verdim gömül. Dur şu an söylemeyin. Daha çizmedim. Sakin, sakin. Sakin. Hadi bilen kim bu? Balık dedi. Helal. Hücre dışı infazınız var. Söyleyeceğim on on beş saniyede arka koltukta gömül. on beş saniyede arka koltukta gömül. Hücre dışı infazınız var. Arka koltukta gömül. Şimdi sonra şöyle geçmeyenleri indir. Geçmeyenleri indir. Gömmen infaz bu arada. Arka koltukta gömmen infaz. Şimdi burada kim lan? Neredesin lan?
Oy gel gel. Gel bir de buraya geçelim. Konyalı Mustafa. Kaldırdığım gibi donum var. Donum var. Lan lan direkt donum vardı. Şimdi en ufak kıpırdayan öldü. En ufak kıpırdayan öldü. Donmaz infaz boss. Şu içi olanları da vuracağım. Donmaz infaz boss içten ayrıl. İçten olanlar ayrılsın. Sonra donunuz var, infazınız var. Şimdi bu saatten sonra en ufak kıpırdayan öldü. Bu deve şöyle bir G dört veriyorum. Atan infaz. G dördü veriyorum. Atan infaz. Şöyle çizdiğim çizgiyi atacaksınız. Donmaz infaz boss. Şimdi bu kim? Herkese farklı çizgi çizeceğim. Jason gel. Şöyle bir verdim çizgiyi. Hop. Gel atla bakayım. Buraya at. Evet. Jason hadi atıyor musun bir? Vurdum bir. Bomba halledeceğiz. Oğlum aşağı bak lan biraz aşağı. Ne yapıyorsun? Alo. Donmaz infaz boss aşağı bak. Donmaz infaz boss. Bir dakika. Kim bu? Master Chef. Donmaz infaz boss. Onu yardım edeceğiz. Halle Oo! Alo oğlum kaçma lan kaçma. Lan!
Aynen aynen.
Yapacağınız tek şey bu kim? Zort'tan başlayacağız. Böyle sağdan. Hadi başla at. Tamam.
Eğil oğlum biraz eğil lan.
Tamam.
Eğil lan biraz.
Helal kardeşim helal. Oğlum ben at dedim. Karşıya atmadım. Şimdi bu kim? Jason komşuya at. Hadi bakalım serisinden başlayalım. Tamam karşıya at. Hadi bakalım. Tamam güzel. Bu kim? Eşek. Oğlum o nasıl isim lan, at. At sen de karşıya at. Hadi bakalım. Kime attı? Hah. Karpuz. Bana at. Tamam komşuya at. Tamam karşıya at. Oğlum ne yapıyorsun sen? At karşıya. Atıyor musun bir? Vurdum bir. Vurdum iki. Oha. Bu kim? Anıl. At şunu. At şunu karşıya. At karşıya. Oğlum karşıya. Donun yok, infazın yok. Direkt karşıya at. Helal. Bu kim? Bir daha ses çıkartsa indiriyorum. Konyalı Mustafa. Bir. Son şansın. Mami at. Komşuya at. Tam karşıya at. Tamam serisinden bu kim? Kaan karşıya at. Atıyor musun biri? Vurdum biri. Vurdum iki. Vurdum. Tamam, bu kim? Şöyle A P değil Deagle atıyoruz. Al. Bu kim? Konyalı Mustafa. Komşuya at. Tamam karşıya at. Tamam bu kim? Manyağım lan. At. Karşıya at. A F K mısın? Emmi vurdum bir. Vurdum iki. Şimdi şöyle A F K mısın? Vurdum bir. Vurdum iki. Sen A F K mısın? Sen A F K mısın? Tamam. Şimdi A kim?
Bak item.
Gel bakayım bak. H S nedir bak nasıl atıldı. Şu an heyecan yapıyor bak. Heyecan yapıyor. Ben hissettim. Heyecan, çok heyecanlı. Çok heyecanlı bir kardeşimiz bu. Bekle. Sakin. Sakin kalıyorsun. Bizimle kalıyor. Tamam geç kafese geç. on beş saniyede geç kafese. on beş saniyede kafese geç, beni infaz. on beş saniyede kafes. Şimdi korumalar dikkatli oluyorsunuz.
Şimdi beş, dört. Abi siz sörfe gidin. Ben hiç uğraşmıyorum. Sen ne yapıyorsun? Konyalı Mustafa. Kaldırdım. Söyleyeceğim beş saniyede arka telde gömülme. Şimdi geldim. Şimdi bu deve. Bak bak. Sen ne yapıyorsun? Mesela sen ne yapıyorsun? Bakayım. Bak Konyalı Mustafa. Oğlum oha. Oha. İki kişi öldü bir de. Kim bu? Koruma. Sakin. Burası daha sıkıntı. Lan oğlum her yer. Her yerde adam var. Dur. Sakin sakin. Her neyse bu videoyu bırakıyorsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok dümenden bir komut videosu oldu. Server'ın hepsi yorumlarda ve açıklama kısmında var. Dediğim gibi gelip oynayabilirsiniz. Güzel bir server ve benden gelenlere artı bir yetki var.
Alo, nereye gittin lan?
<laughs> Lan bu oyundan sonra bu videoyu devam ettirmem benim şerefime yakışmaz.